Burada iki tane artı eksi kablomuz vardı. Onlar biraz oksit yapmıştı. Onları kestik. Uçlarını temizledik. İki tane yeni papuç aldık. Papuçların montajını yapacağız. Uçlarına dikkat edilmesi gereken oksit olmasın. Papuçları güzelce sıkıyoruz. Herhangi bir kaçağa karşı. Bunları rezistansa takarken artısı eksisi fark etmiyor. Güzelce sık çık. Şu şekil artı eksi uçlarımız hazır. Bu topraklama zaten.